Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün P U B G'de en basit win alma yöntemlerinden birisini deneyeceğim sizinle. Şimdi öncelikle haritamızdan uçağın rotasına bakıyoruz. Uçağımız neresi oluyor burası? Shooting Range'den Mylta Power'a doğru ilerliyor. Ben direkt şuraya atlamayı düşünüyorum. Şimdi neden oraya atladım? Şöyle göstereyim size. Yol üzerine denk gelmeye çalışıyorum. Burası tamamen yol üzeri olacak ve uçağın rotası burası olduğu için en fazla bin altı yüz metre tarzında yerlere ilerleyebilecek insanlar, yani Pochinki tarafına gelebilecekler. Fakat biz ne yapacağız? Biz yol üzerinde bulduğumuz araba ile buradan Ferry Pier ya da Primorsk tarafına ilerleyip oradan rahatça lootumuzu yapacağız. Bu sırada zaman ilerleyeceği için de bizim bir sıkıntımız kalmayacak. İnsanlar çünkü birbirini çoktan öldürmüş olacak. Bu artı puan size getirecek, hani win aldırmasa bile çok güzel al, çok güzel artı puanlara sebep olacak. Şurada bir araba görüyorum herhalde. İnşallah bozuk değildir. Şimdi zaman kaybetmiyorum. Direkt buradan ben hop
It's Construct Productions. Hey.
şuraya girelim. Çok değişik bir oyun. Silah vermedi, kaç.
This is my favorite part right here.
Nerede o adam? Yapma be. <laughs> Bunu geç, bunu geç, bunu geç, bunu çabuk geç. Bu düşündüğüm gibi hiç olmadı. Ya çok büyük talihsizlik aslında bu. Başınıza çok az gelecek bir şey. Diğer videoya geç. Tekrar başladık. Az önceki şanssızlık umarım sadece bir kere olur. Haritaya şimdi bakacağım, ona göre yön belirleyeceğim. Ama şurada çok sevdiğim bir şey var. Onu ben yapmak istiyorum. Şöyle gel. Hop, o başaramadı. Şurada gayet güzel Hop şunu al. Şunu da al. Aynen. Çıkar mısın abi? Aa! Neyse bunu geç. Ben istediğimi aldım. Seviyorum oradaki kıyafeti nedense. Haritaya bakıyoruz ve rotamız direkt belli oldu. Burada Stalber ya da Kamesi, Kameski artık nasıl diyorsanız o tarafa doğru yol alacağız. Oraya gitmenin basit yöntemi şu taraflardan kendimize araç bulmalıyız. Az önce atladığımız yerden. Ama dur bir saniye, çok uzakta kalıyor. Ruins, Hospital Ruins tarafına atlamam gerekiyor benim araba için. Şöyle atlayayım. Erken mi atladım? Yok aslında. Yolda da zaman geçer hem. O talihsizlik bir kere olur. Üstten adam geçti o tarafa doğru. Şimdi yola iniyorum ve nereye gideyim? Stalber'a gidiyorum. An itibariyle Stalber tepesindeyiz. Bak, karşılardan bir fişek atıldı. Şimdi lootumuzu yavaştan yapalım.
Yani pompalıdan başka ne bekleyebilirim ki burada? Şunu alayım da. Şunu da alayım.
Doldurursun sonra. En küçük yere bile bakmayı düşünüyorum şu anda. Ha, zamandan şey yapalım. Büyük ihtimal oyun size bot yollayacak bir iki tane. Ya da az önceki el gibi şanssız olursanız adam yollar. Adam gelir karşına çıkar. Onun için elindeki silahlara biraz dikkat etmen lazım burada. Ama ben o silahı işte istemiyorum. Sıkıntı orada. Elimdeki iki silahı da. Şimdi. Güzel. D P'yi bulduk. Al. Bunun yolunda var mı başka? Yok. Ee, hop. Devam ediyoruz. Buna yeterince mermiyi toparladık. Burada bir şey yok. Dışarı çıkalım. Ve bakalım A K M. Ben A K M'yi daha çok seviyorum şimdi. Yalan olmasın. O yüzden A K M kullanmayı tercih ediyorum. D P'yi sevenler var. Siz kendi tercihinize kalmış bu durum. Bunun tepesine çıkılıyor mu acaba bu yine taktikle? Sanırsam çıkılmıyor. Siz hangi silahı kullanmak isterseniz. Dürbün bulamadım. Sende bir şey var mı? Yok.
Şimdi gelelim araziye. Sis bombaları önemli. Onu alalım. Ee, en küçük yere bile atlamak istemiyorum şu anda. Önemli buralar. Ee, yok. Hiçbir şey yok. Şunu hep e, öldürülmüş adam tahtası sanıyorum. Ee, güzel. Bu silahı da değiştirebilirim. Şöyle çekeyim. Yeterince mermimiz var. Şuralara bakalım. Orada dürbün, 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 dürbün gördüm. Lütfen dürbün ol. iki x. Güzel. Yani hiç yoktan iyidir. Ee, kafamıza kask bulamadık. Doğru düzgün bir tane. O birazcık üzüyor. Seviye bir kaskımız var hala. En azından seviye iki çanta ve zırh bir bakıma götürür bir yere kadar. Hop iki x bir tane daha. Ee, güzel. Çok iyi. otuz kişi kalmış oyunda sadece. Ben çok kapı açık. Bir saniye, buranın kapısı açık. Oyun sesini birazcık arttırmak istiyorum. Size de ses gelmiş olsun. Kapı açık olduğu için bir tırstım hafiften. Ama kimse gözükmüyor ortalıkta. Hı, seviye.
Şimdi loot'umuzu az çok yaptık. Yani güzel idare edecek kadar var. Şimdi ne yapıyoruz? Alan küçülüyor yavaştan. Bu alanın küçülmesini bekleyeceğiz. Ve ondan sonra sonraki rotamızı belirleyeceğiz. Arabamız zaten haritada belli oluyor. Ve burada güzel şeyler var. Haberim iş mesajı bir tanesi yarıyor. Bu tarafa gelmemiş olmam lazım. Evet, işte o yüzden her tarafa bakın. Bakmanız önemli diyorum. Evet, şimdi olmadı. Yavaştan arabama doğru da geldim. Çok az bir nokta kaldı. Ses.
Suratı.
Büyük ihtimal bot bu. O yüzden sıkıntımız olmasın. Seni alsam mı almasam mı bilemedim. Seviye ikiyi mahvetmişim. üçü taktım, ikiyi bıraktım ve devam ediyorum. Şuraya baktım mı ben ya? Bakmamış olmam lazım. Büyük, ama gördüğüm kadarıyla da pek bir şey yok. Yukarıda. O iyi, en azından bir bakıma kurtarır. Şunu attım. Bir tane de adam var.
Suratı.
Evet. Selamun aleyküm.
Bir tane daha ses duydum gibi. Şuradan fişek mi atıldı, bana mı öyle geldi? Ve oyun alanına bakıyoruz. Oyun alanı tamamen bizde. Çok iyi. Evet, fişeği doğru görmüşüm. Atılmış. Şu taraflarda bir fişeğimiz var. Tabii çok yukarıda olduğumuz için. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Oraya doğru gitsem oraya doğru gidebilirim aslında. Oyunun asıl amacı gizli kalmak. Ee, normalde ben giderdim fakat şu an gidemiyorum. İleride kırmızı kırmızı parlayan. Evet. Drop düşmüş oraya. Şimdi aşağı doğru inerken en yakın bölge nerede? Burada. Oyun alanının içinde kalarak ilerlemeye devam ediyoruz. Aşağıda Yasnaya Polina'nın bölgeleri var. Hop, buradan bir atlayışımız yok mu? Var ama ters düşmedik. Güzel. Arabamızın benzinini kontrol edelim. Sağda solda açıkta kalmasın.
Şunu alsam mı acaba? Aldım hadi. Orada bir tane motor var. Eğer bu buggy'ye bir şey olursa. Burada benzinimiz var. Gayet güzel. Keşke bir sekiz x altı x olsa. Yani silah, aynı silahlarım olsa bile dört x altı x'im olsa şuradan aşağı doğru bir kessem biraz ama yok maalesef.
Mantarın içine bakıyorum. Bir şey yok. Şuradan içine bir bakalım. Yine hüsran. Hep hüsran. Oyunda on altı kişi kaldı. İki tane leşimiz var. Beleşten geldi. Hani hiç leşsiz de ilerlememiş olduk. Bakıyorum. Sürekli aynı silahlar. Neredeyse hiçbir şey yok. Ah, bir fişek dağıtıldı.
Şuraya gidebiliriz aslında. Buggy'mizi alalım. Hatta yol üzerinde önce şurası sonra şurası böyle güzergah izleyebiliriz. Buradan çıkalım. Aha, o kadar çok fişek atılıyor ki. Hop uçuyoruz.
Şu yukarıki bölgeye gidecektim. Aracın benzini hala yarıda. Güzel. Kaç tane? Dört tane kitimiz oldu. Bakayım. Flash bombası pek kullanmıyorum aslında. Hani oyunda çok fazla şey yok. Aha. Gelemiyorum yarım sana. Buradan ilerleyip devam ediyorum. Sonraki işaretlediğim yere. Oraya gitmek daha basit olacak. Elimi gazdan çekeyim kendi kendime ilerlemiyormuş. Bas bas bas.
Şu alanın şu özelliğini seviyorum. Yay şeklinde olduğu için en baştan başlıyorum, ileri doğru gidiyorum. Çok hoşuma gidiyor. on beş kişi var. Daha doğru düzgün bir rakiple karşılaşmadık. Enerji içeceğini alamadım, farkındayım. Alayım. Hatta al. İçeyim, öyle alayım. Neyimiz var fazladan? Bir tane kiti yere bırakabilirim. Yere kaplıyor. Ya da güzel bir seviye çanta bulsam. Şöyle böyle. Bir tane daha içelim. <laughs> Şunu da alayım. Boşa gitmesin. Ops.
Ve bu arada yeni alanı vardı. Yeni alanımız evet bayağı aşağıda. Rozhok'un şu bölgesine doğru ilerlemem gerekecek. Arabamız var. iki dakika zamanımız var. O yüzden şimdilik pek bir sıkıntım yok. Alamıyorum bombacım seni. Kusura bakma. Aha. Bir tane daha. Bir seviye üç çantam almadık. Ya işte bu, bu taktiğin de kötü yanı buymuş. Ee, hani ekipmanlarımız çok az oluyor. Çünkü seviye üç çanta çok fazla çıkmayan bir şey. Yani nişangah aldık. O da güzeldir. Devam ediyorum. Kapısı açık. Kapısı açık buranın. Yan tarafın. Botlar kapı mı açıyor sürekli? Ne yapıyor anlamadım ki. Oyunda son on üç kişi kaldı. Arabama doğru ilerliyorum ve yeni işaretledim alana doğru geçiş yapacağım. Yol üzerinde başka bir araba bulabilirsek de gayet güzel, hoş.
Ama sanmıyorum. O yüzden devam edeceğim.
Ben bir salam. Artı on beş seviye puanı verdi. Hani düşündüğümden çok daha az. Pek ya önermiyorum ben bunu açıkçası ya. Direkt yolunuza devam edin daha iyi. Çünkü o kadar uğraştıktan sonra sadece iki leş ve artı on beş puan yani yok. Çok büyük salaklık yaptım ben. Oradaki adamı nasıl olduysa fark edemedim. İndim. Tam F'ye bastım. F'ye bastıktan sonra gördüm. O zaman çok geç kalmıştım. Ve olmadı. Kendi de salaklığım. Ama bu oyun tarzını da önermiyorum. Düzgünce savaşalım pusmadan ve nasıl ilerliyorsak öyle ilerleyelim. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olup yandaki çan işaretini açarsanız da çok mutlu olurum. Kanala video attığımda size bildirim gelecek. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.